Firat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi aldıklarının müjdesini verdi.
Firat Üniversitesi Hastanesi Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi aldı. Firat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor İrfan Kaygusuz, Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi aldıklarını açıkladı.
FIRAT Üniversitesi Hastanesi olarak bilindiği gibi gerek ilimize gerekse bölgemize hizmet vermeye devam ediyorduk. Bugüne kadar bölge ve il, ülkemizin diğer illerinden de birçok hasta kabul edip tedavilerini gerçekleştirdik. Bugün halkımıza müjdeli bir haber olarak Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesi aldığımızı da duyurmak istiyoruz.
Başhekim Profesör Doktor Kaygusuz belge sayesinde yurt dışından da hasta gelip ve tedavilerini yaptırabileceklerini aktardı.
Uluslararası Sağlık Turizmi Yetki Belgesiyle bundan sonra yurt dışından gelecek hastalarımıza da kapılarımızı rahatlıkla açabileceğiz. Yurt dışından ilimizi, hastanemizi tercih eden hastalar bu belge sayesinde çok rahat olarak hastanemizden tedavilerini alabilecekler. Eskiden gelmek isteseler bile bir takım kendi sosyal güvenliklerinin ödeme problemlerinden dolayı hastaların çoğu gelemiyordu. Ama sağlık turizmi yetki belgesinin alınmış olmasıyla birlikte bu sorunlar da ortadan kaldırılacak ve yurt dışından hastanemizi tercih edip gelmek isteyen hastalar hastanemizden çok rahat olarak hizmet alabilecekler.